Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bu videomuzun konusu film izleyerek yattığınız yerden nasıl dolandırılırsınız, bunu anlatacağım. <laughs> Videoya geçiş yapmadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz. Dilerseniz çok fazla uzatmadan videomuza ışık hızıyla geçiş yapalım. Bu konuyla alakalı bir araştırma yaparken bir videoya denk geldim. Hani videoda adam ne anlatıyor ne ediyor tarzında bakayım diye. Ya buraya daha sonradan geleceğim. Siz belki burayı blurlu bir şekilde görüyor olabilirsiniz. Çünkü bu üçkağıtçı <laughs> arkadaşımız bize telif melif atabilir. Ondan dolayı bu videonun burasını blurlayacağım. Aşağıya bir link bırakıyorum ben sizlere arkadaşlar. O linki açıp videoyu izleyebilirsiniz. Bu konuyla alakalı arkadaşımızın detaylı yaptığı araştırma. Videoyu açtığınızda 4. dakika 43. saniyeye gelin ve ondan sonra izlemeye başlayın. İzlediğinizde WhatsApp'la alakalı bir durumdan bahsediyor. Öyle bir şey anlatıyor ki videonun içerisinde. WhatsApp'taki aşağıdaki sekmeleri sanki siteymiş gibi, yani bu size verdiği referans linkindeki siteymiş gibi gösteriyor. Adam bu kadar bilinçsiz, adam bu kadar bilmediği bir şeyin hakkında yorum yapıyor. Sitemiz şu arkadaşlar, movieking diye bir tane, movieking.top adında bir tane sitemiz. Sitemizin mantığı şu. Siz film izliyorsunuz, film izledikçe para kazanıyorsunuz. Allah Allah dedim, bu nasıl olabilir dedim önce, tamam mı? Çünkü bir filmi bir sitede yasal yollarla yayınlamak istiyorsanız bunun telif hakkını satın almanız gerekiyor. Mesela örnek vereyim. Bugün Netflix'te yayınlanan bir şeyi siz kendi sitenizde yayınlayacaksanız Netflix'e bu konuyla alakalı bir telif hakkı parası ödeyip ondan sonra sitenizde yayınlayabiliyorsunuz. Ama siz bu parayı ödemeden sitenizde yayınlarsanız telif hakkını ihlal etmiş olursunuz ve büyük para cezalarına çarptırırsınız. Sitemize geri dönelim bu konuda. Şimdi dedim ki hani tamam, telif hakkını ödedi. Gitti telif haklarını ödedi. Gitti filmi de sitesinde yayınlatıyor. Bu adamın buradan kazancı ne olabilir? Çünkü sitede herhangi bir reklam yok, herhangi bir şey yok. Tamam yani dedi, bizi izleterek bu adam ne kazanabilir? Tabii sonrasında bunun sonucunu bulamadım çünkü yok, böyle bir şey yok. Sonrasından anladım ki, sonra detayları daha fazla inceye başladığımda olay şu arkadaşlar. Yatırım yapıyorsunuz. <laughs> Şimdi gidiyorsunuz, kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 adet film var. Bu filmlere para yatırıyorsunuz. Paketleri ayırmış. Diyor ki istersen diyor bir tane 20 liralık film satın al diyor. En düşük paketli filmimiz. Bu filmin sana günlük getirisi 1.08 olacak. En büyük paket var. 3000 liralık paket. 3000 liralık paketi alırsan da diyor sana aylık 140 lira, yani 130 ya da düze vuralım, 140 liralık bir ödeme yapacağım diyor. Neden? Şimdi neden sen bana ödeme yapıyorsun? Bu konuyla alakalı sizlere söyleyebileceğim olaylar bunlar ama videoyu mutlaka izleyin. Bak o dakikayı mutlaka izleyin. Bu tip adamları da çok fazla takip etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.